Müge Anlı Hatice Kış'ın gerçek katilini açıkladı. Meğerse eniştesi değil, kız kardeşi öldürmüştü. Günlerdir Müge Anlı'nın peşine düştüğü faili meçhul cinayetin sır perdesi aralandı ve kız kardeşin canlı yayına gelmesiyle ortaya çıkan gerçekler resmen kan dondurdu. İki bacı birbirine güvenmeyecekse artık kime güvenmeliydi insan? Resmen kocasının kardeşini öldürmesi için komut veren kardeşin yaptıkları önce Hatice Kış'ın çocukları olmak üzere tüm izleyicilere cinnet geçirtti. Müge Anlı konu üzerine giderek asıl katile ulaşmaya çalıştı. Günler önce maalesef cinayete kurban giden Hatice Kış'ın tek suçu dini vacibelerini yerine getirip altınının zekatını vermekti. Bunun için kuyumcuya giderek değerini öğrendiği altınları sonu oldu. Kuyumcunun hemen karşısında yeğeninin dükkanı bulunan Hatice Kış maalesef sakladığı altınları kuyumcuya gittikten sonra tüm köyün diline düşmüştü ve kız kardeşiyle ne kadar altını olduğunu konuşan Hatice Kış istemeden de olsa kendi katiline sırrını veriyordu. Geçtiğimiz cuma cinayete kurban giden Hatice Kış'ın katilini öğrenmek için usta sunucu günlerdir seferber olmuştu. Ailenin hemen hemen hiç yardımcı olmamasına rağmen bu olayın peşini bırakmayan ünlü gazeteci köyde bakılmadı taş altı bırakmadı. Çok geçmeden ve sadece birkaç gün süren koşuşturmada yaşlı kadının katili eniştesi yani kız kardeşinin imam nikahlı eşi olduğu ortaya çıkmıştı. Hatice Kış'ı öldürdüğünü ve altınları gömdüğü yeri itiraf eden cani damat sorgusunda her şeyi söylemişti. Müge Anlı olayın üzerini böyle kapatmadı. Enişteyi hırsızlığa sürükleyen ve onu Hatice Kış'ın altınlarını bilmesine sebep eden kimdi? Olayı derinlemesine araştırdı ve çok geçmeden aslında Hatice Kış'ın katili eniştesi değil de kız kardeşi olduğu söylendi. Çünkü ablası cinayete kurban gittikten sadece üç gün sonra arabaya bakmaya giden Sevim dikkatleri üzerine çekmişti. Dün stüdyoya gelen Sevim'in korkulu ve endişeli gözleri kendisini ele veriyordu. Müge Anlı'nın da konunun üzerine gitmesiyle aslında Sevim'in her şeyi bildiğini ve ablasının altınlarını Sevim'in kocasına söylediğini araştırdı. Sevim her ne kadar yaptıklarını inkar etse de Müge Anlı cinayete sebep Sevim'in olduğunu düşünüyordu. Peki sizler bu yaşanan gelişme hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce de para ihtiyacı olan Sevim Hanım evde ablasının altınlarının olduğunu kocasına kendisi mi söylemişti?